Senin bu üç dört yeri gördüğün tavanda tam neresinde görüyorum?
Şu ortanın o, o köşesinde.
E, ben bak oraya bakıyorum. Orasında hiçbir şey görmüyorum.
Sen.
He.
Hmm.
Sen nasıl görüyorsun ona? Ne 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 renkler şeyler var orada tavanda?
Bunlar yok. O var.
Ha, o köşesinde var.
O köşede
O köşede neler var?
bir şeyler var. Çiçekler bir şeyler var böyle.
Çiçekler mi var orada?
Yani böyle karışık bir şeyler var böyle sarı sarı.
Hep genelde sarı mı?
Hı.
E, su akıyor mu oradan yine?
Akıyor.
Ara su çiçeklerin arasından mı akıyor su?
Ha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yerden su geliyor.
Yedi yerden su geliyor.
Hmm, yedi, sekiz demek.
Allah Allah. Yedi yerden su akıyor he?
Ha. Buradan böyle geliyor.
Ha, öyle. Bu tarafa doğru.
Böyle böyle bu tarafa.
Ha. Sen bunu nasıl görüyorsun ben anlamadım.
E Allah gösteriyor demek.
İlginç değil mi?
Ha?
Sen görüyorsun ben görmüyorum.
Neden ki?
Aynısı yıkılan evde de aynısını görmüştün. Benim evde de görüyorsun. Sen işte senin yıkıldı ya ev, ev yenisi yapılacak ya.
Nasıl yıkılan ev mi? He? He?
Orada da gördüydün. Şimdi sen benim evde de görüyorsun aynısını.
Benim ev ne olmuş?
E senin ev yıkılmadı mı canım?
He?
Yenisi yapılacak ya.
He?
Orada da görmüştün böyle diyorum tavanda.
Ha?
Suları görmüştün. Dallı dallı sarı demiştin.
Ha? Bak burada görüyorsun.
Burada da görüyorsun. Allah seni nasıl gösteriyor ben bilmiyorum.
Allah gösteriyor değil mi?
E, enteresan yani hiç.
Bak sular böyle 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 akıyor.
E, hep renkleri sarı mı?
Sarı.
Başka renk yok yani.
Ya yok.
Neden sarı acaba?
Bilmem.
Öyle yeşillik meşillik yok mu?
Yok yok.
Hep sarı.
Sarı çiçekli gibi böyle çok güzel.
Desenleri güzel mi?
Güzel.
Neye benziyor?
Güzel.
Yani sarı dediğin yani böyle papatya türü gibi bir şey mi?
Ya, ya çok güzel bir şey.
Sadece tavanın o köşesinden mi görüyorsun sen bunu?
Şu köşeyi görüyorum.
Ha, tavanın tamamında değil yani.
Oraya yakın beni de herhalde.
He.
Oraya otursam belki oradan da görebilirim.
Oraya baktığın zaman görmüyor mu? O tarafa, sağ tarafa baktığın zaman
O, o, oradan görmüyorum. Oraya görüyorum.
senin karşına geldiği için mi gözüküyor?
Ha herhalde.
Allah Allah.
Karşımda olduğu için görüyorum. Oraya şimdi bak görmüyorum. Oraya bir şey görmüyorum. Bu karşımda olduğundan görüyor herhalde. Bak sular akıp dur işte. Sarı sarı bir şeyler var. Dallı gül, dallı dallı.
Hmm.
Aa, çok güzel.
E bu
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı yerden su geliyor. Böyle su gidiyor.
ne tarafa doğru akıyor sular?
Bu yakaya.
Böyle bu tarafa doğru.
Bu tarafa.
Benden tarafa doğru.
Ha.
Ha. Kıbli'den kuzeye akıyor yani. He?
He?
Burası kıble, kuzeye doğru akıyor.
Buraya akıyor böyle.
Kuzeye doğru işte, kuzeye.
Bu kuzey mi?
Kuzey, ha, orası kuzey.
İşte böyle akıyor.
Güneyden kuzeye akıyor yani.
Ha buradan böyle. Şu bir şey var ya.
Hmm.
Uzun.
He.
Kocaman değil de şu.
He.
Onun yanından böyle akıyor.
Sıra sıra.
Böyle.
Kaç sıra var o da öyle? Yedi tane mi?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı kadar var.
Altı tane.
Altı, yedi bir var.
Ha. Aralıklı aralıklı mı akan sular?
Ha, aralıklı.
Arlandı neler var?
Su akıyor, su.
Tamam, arlandı çiçek mi var? O suların arasında çiçek mi var?
Böyle bir şeyler var. Çiçek gibi bir sarı sarı.
Hmm.
Sarılı bir şeyler var.
Hmm. Sen benim anladığım kadarıyla sen şimdi
Bak şimdi o sarı bir şey yok. O bir şey yok. O köşede. Mesela onu ben yakın mesafede ondan görüyorum.
ben görmüyorum ya. Bak ben de bakıyorum oraya.
Benim yakın olduğundan görüyorum herhalde.
Öyle beni de yakın, aynı mesafe. Ben görmüyorum ya. Demek sen var ya, sen sultan olduğun için görüyorum.
He.
Sen sen sultan olmuşsun.
He?
Sultan. Ben ben sana bir şey söyleyivereyim mi?
He.
Senin eşyaları taşırken biz, tamam mı? Senin eşyaları taşırken ee, yeşil, senin kefenin olan yeşil şey bulduk. Ne o? Hmm, ne deniyor ona? Kefen. Yeşil kefen.
He.
Sen öldüğün zaman o yeşil kefenin içini sarılacakmışsın.
He.
Ondan toprağa vereceğimişsin.
Kim dedi ona?
Öyle senin torbanda sen sultan olduğun için senin kefenin yeşil olacakmış.
Kim diyor ona?
E, almışsınız ya, yeşil almış ya, sucukçu demiş herhalde ki senin kefenin yeşil.
Öyle mi?
He. O yeşil o şeyin kefenin içinde bir takvim yaprağını gördüm ben. O takvim yaprağında senin evde eşyaları toplarken, eşyalar yeni ev taşınırken onun içinde bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde sen tarikatı girmişsin.
Benim evde mi? Hı.
Sucukçunun yanında.
Hı.
Ben orada okudum. bin dokuz yüz yetmiş altıda sen sekizinci basamağa yükselmişsin.
Ee.
sekizinci basamak çıkmışsın yani. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş sekizde de sen on ikinci basamağa yükselmişsin. Sultan olmuşsun.
Kim dedi buna?
O da kağıdı kendin yazmışsın.
Ha.
Takvim yaprağının üstünde yazmışsın.
Nerede o yap? Ya.
O işte kefenin içine koymuşsun. Ayrıyeten böyle bir şöyle kocaman bir kağıt, e, dosya kağıdı gibi büyüklüğünde Arapça yazılar var böyle.
Hı. Hı.
Arapça yazılmış, yazılmış, yazılmış. Altında da sağ tarafının altında mıydı? Büyük ihtimal sağ tarafının altında kırmızı bir mühür.
Aa.
Kırmızı bir mühür.
Mühür mü verdin?
Mühür gördüm. O Arapça yazının altında yazılmış, yazılmış, yazılmış.
Ha.
Orada bir mühür. Mühür vardı. Onu ben böyle dürülmüş, böyle kıvrışmış, böyle e, böyle nasıl diyeyim, böyle düz olarak konmamış da böyle kıvrılmış, kıvrılmış, kıvrılmış.
Ha.
Ondan sonra o örtünün, yani senin kefenin arasını sokulmuş.
Aa. Kim soktu bana?
Sen sokmuşsundur. Kim sokacak başka? Belki sucukçu verdi seni ona. O sucukçu.
Nerede o şimdi?
O işte senin e, valiz var ya, sarı valiz.
Ee.
O sarı valizin içinde senin o kefenin, yeşil kefenin, on, onun kefenin arasında iki tane takvim yaprağı var.
İçinde. Ee.
bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde sen Eylül ayında mı, Ekim ayında mı ne şeye girmişsin, tarikatı girmişsin de işte orada o tarihleri yazdığın o kağıtların arasında o kağıttı vardın, o Arapça yazılı mühürlü kağıttı vardın.
Ee. Hı.
Ondan sonra ben onları güzelce tekrar O senin kefenin içini koydum.
Hı.
Onun bir kefen yeşil.
Kefen yeşil mi benim? Hı.
Onun onun e, böyle büyük poşet, naylon poşetin içine o senin kefenini koydum. O arasını da o takvim yapraklarını koydum. Senin el yazından yazmışım sen onlara. Kurşun kalemle yazmışım.
Ne yazmışım?
İşte tarikatı girdiğin, sultan olduğuna, sekizinci basamaktan on ikinci basamağa çıkmışsın. Hilafet almışsın sen, hilafet.
Ne demek o?
Hilafet. Sultan olmuşsun. Sultan hilafet almışsın sen.
Aha.
Ondan sen bunları görüyorsun.
Ben mi görüyorum?
İnsanlara mesela filancıyı gördüm ben, peşvancıyı gördüm diyorsun mesela. O geldi diyorsun. Onun konuştu diyorsun. Onun, onu da ben ne diyorum sana? Eşkarı gördün dememin sebebi işte o. Sen hilafet almışsın, sen sultan olmuşsun.
Hı.
Senin şeyin de e, söyle ve hmm, kefenin de yeşil.
Nereden bir ke ke kemerim?
Kefenin o sarı valiz vardın ya.
Ne?
O sarı valizin içinde, poşetin içinde duruyor o da.
Ha.
Anladın mı şimdi?
Bilmiyorum, unutmuşum.
Sen unutmuyorsun canım, sen şimdi sende unutkanlık var da sen ondan dolayı unutuyorsun. Sen beni kaç sefer soruyorsun ya. Saadettin, baban kaç, ne kadar oldu öleli, ne kadar oldu, her seferinde ben sana söyleyiveriyorum. doksan yedi yaşında öldü diyorum, bir sene e, dört ay olacak diyorum, öleli diyorum, hep söyleyiveriyorum. Ben soruyorum, ben de cevap veriyorum sana.
Unutuyorum ben de.
Bunu diyorsun da ondan. E gari kolay değil anne. Ya şimdi yani neredeyse e, bugün ayın kaçı? yirmi dördü, yarın yirmi beşi. E, yirmi beş. beş gün buradan üç daha sekiz. Bir, sekiz gün sonra sen seksen sekiz bitecek, seksen dokuzdan gün alacaksın.
Öyle mi?
Öyle tabii. Yine maşallahın var anneciğim.
Baban kaç yaşında öldü?
İşte bak soruyorsun işte doksan yedi yaşında öldü.
Ha, epey yaşamış yine.
Ama iyi yaşamış. İyi yaşamış.
İyi yaşamış.
Üç daha olsa yüz olacakmışmış.
Üç de olsa.
Hı.
Aa, çok iyi.
Ya ya. İşte, işte sen ondan dolayı böyle şeyleri görüyorsun.
Hı.
Senin kalp gözün açılmış. Senin kalp gözün açılmış. Sen hem hilafet almışsın hem de üç senede sen on ikinci basamağa yükselmişsin, hilafet almışsın. Sultan olmuşsun.
Hı.
Ondan dolayı sen bunları görüyorsun yani.
Hı.
E, bol bol Kur'an okuyorsun. Zamanında zikir çekmişsin, tesbih çekmişsin. Ondan dolayı e, Allah seni gösteriyor yani. Anladın mı? E, herkes bunu görmez anneciğim.
Evet.
Eh anneciğim gari saat epey oldu.
He?
Ben şimdi bunun gördüm de ondan dedim ee, şey yaptım yani. Sen beni anlatıverin de
Ne anlattım?
ondan işte o suları aktığını gördün ya.
Hı.
Ondan ee, ondan ben he, akıyor dedin ya.
Şurada su akıyor dedim. He.
Şimdi görüyor musun yine? Kayba mı oldu şu anda?
O da böyle bir tane var.
Önce kaç taneydin önce? Yedi taneydin değil mi?
Hı.
Şimdi bir tane mi oldu?
Ha, oradan gidiyor bak.
He.
Oradan gidiyor. Ha.
Eh anneciğim işte seni Allah gösteriyor anneciğim.
Ha.
Seni Allah gösteriyor.
Aşağı.